Evet. Değerli konuklarımız hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Şimdi o kadar güzel sesler oldu ki. Şimdi onların arkasına benim söylemem bilmiyorum nasıl olacak. Evet. Çok teşekkür ederim.
Gelme la, gelme la.
Sazımın teline mızrap olsaydın, ne çalardın sevgilim aşk üstüne? Dilimde kalbimde kalem olsaydın, ne yazardın sevgilim aşk üstüne? Ne yazardın sevgilim aşk üstüne? Gönlümde ışığım ayım olsaydın, şaftır mıydı ışığın göz üstüne? Ciğerime dolan nefes olsaydın, siner miydi gül kokun yar üstüne? Siner miydi gül kokun yar üstüne? Gül kokun, gül kokun, gül kokun yar üstüne.
Bir kuş olsam sende kanat olsaydım, uçar mıydım sevgilim gül üstüne? Yaslandım bir dağ çınar olsaydım, yaslandım bir dağ çınar olsaydım, vurur muydu o gölgen yar üstüne? Vurur muydu o gölge yar üstüne? Gönlümde güneşim ayım olsaydın, şavgır mıydı ışığın göz üstüne? Ciğerime dolan nefes olsaydın, siner miydi gül kokun yar üstüne? Siner miydi gül kokun yar üstüne? Gül kokun, gül kokun, gül kokun yar üstüne.
Ayaklarınıza sağlık.